Gençler merhaba. Bugün Denizli'deyiz. Birkaç sorumuz olacak halkımıza gündemle alakalı. Hadi bakalım gidiyoruz.
Yangınlarla alakalı ne düşünüyorsun?
CİĞERLERİMİZ yanıyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yangınlarla alakalı.
Yangınlar çok fena ablacığım. Ben ağlamamak için zor tutuyorum kendimi.
Ne tepkimiz olacak ya? Allah'tan olan bir şey yok.
Ben Türkçe az biliyorum. Afgan ben.
Benim amcaoğlum yanıma gel, önlem alıyoruz ona biz dedi. Adamları kaçırıyoruz diyor. Abi işte bizim değil vatandaşı kaçırmaması lazım adamı. Öyle abi.
Anladım abi.
Doğru
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet doğru abi. Ormanımızı yakmamalı.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Ben kendimi düşünüyorum. Alamet değil yani.
Ben bunu bir kasti yapıldığına inanıyorum yani.
Kasti.
Evet.
Peki neden böyle bir şey yapılıyor? Bize biraz anlatır mısınız?
Neden yapılıyor? Türkiye düşmanları.
Dayı yanıyor ya memleket.
Neden? Yani bunun bir fikrin var mı?
Dayı ne yapacaklar? Daha da başarısız oluyorlar. Ormanları yakıyorlar.
Değil mi?
Basit mantık yani.
Hiç iyi bir şey değil bence. Kahpelik yapıyorlar. Bir terör örgütü yapıyor herkesin dediği gibi ama başka bir neden olabilir mi? Bence 2023 geliyor. Lozan Anlaşması biteceği için tekrar Türkiye'ye karıştırıp Lozan Anlaşması'nı yaptırmak için yapıyorlar bence. Benim düşüncem budur.
Yangınların olacağı biliyorsun geçen seneden beri belliydi zaten. Bütün dünyada olacaktı ve oldu da zaten sonuçta.
Yeterli önlem alındığını düşünüyor musunuz?
Hiçbir yerde alınamıyor. Bizde zaten hiç alınamazdı.
Neden bizde alınamazdı abi?
Çünkü bizim sistemimiz bozuk.
Hangi sistem?
Siyasi, ekonomi her şey bozuk bizde.
Yani düzeltebilme şansımız var mı?
Ha, dünya düzeltemiyor, biz de düzeltemeyiz.
Anladım.
Biliyorsun Amerika'da bir aydır yanıyor.
Evet.
Yani sistem aslında milletlere ait bir sistem değil. Genel bir sistem bozukluğu var. İnsanlar ne yaşadığını, düşündüğü hiç önemli değil bunlar için. Bunlar sadece uğraşsınlar, üzülsünler istiyorlar. Sistem bunun üzerine kurmuş bir sistem. Dolayısıyla ne bizde ne başka yerde. Düzelmiş şansı asla yoktur.
Bu yangınlar hakkında neler?
Allah yapanlar Allah'ından bulsun. Başka bir şey söylemeyeceğim yani.
Elimizden herhangi bir şey gelmez mi?
Elimizden gelen tek şey idam. Başka bir şey istemiyorum. Çünkü kıvılcımı vurdu mu ne yapıyor? Ağacın tepesine çıkıyor yangın. Kozalaklar 80 metre sağa sola fırlıyor. Bu fırlamada ne yapıyor? Her taraftan alevler çıkmaya başlıyor.
Anladım.
Bunu yakan önce bir gebermesi lazım ki başka bir şey düşünelim.
Abi benim bu konu hakkında söyleyecek bir şeyim yok ya. Cidden hani insanı duygulandırıyor ne bileyim. Yani ülkede o kadar çok şey yapılıyor. Bir tek yangınlara çare mi bulunamıyor? Hayır. Yani tamam yangın oluyor da neden çay atıyorsun ya? Ya ne çayı?
Ülkemizde Z kuşağı olarak anılan kardeşlerimiz, yani biz yangınla alakalı neler yapmalıyız ya da ne yaptık, ne kadarını yaptık?
Ya ben öyle çok bir yardımda bulunamadım. Sadece sosyal medyadan yangını duyurdum. Öyle hani ani çıkan yerler var ya. Sosyal medyada duyurmaya çalıştım. Takipçim var biraz, tanıdıklar da var. 100K'lık bir hesabımız var. Oradan duyuru yaptık.
Vallahi ormanlar yakıyorlar, ben başka değil.
Yangınlarla alakalı.
Vallahi yakanlara soracağım ben, ne bileyim ben. 80 milyonluk devlet burası. Çok büyük bir devlet. Yangın da olur, o da olur. O hükümetin, adli kolluğun bulabileceği iş. O ayrı bir mesele. Yangın çıktığında ne yapabildik? Söndürebildik mi, söndüremedik mi? Mesela buna bakmak lazım. Onu güvenlik kuvvetleri suçluyu arasın, bulsun, adalete teslim etsin. Fakat devlet olarak hazır mıyız biz? Hazırsak niye söndüremedik? Mesela
devlet hazırlıklı mı yakalandı yoksa hazırlıksız mı?
Sonuca bakılırsa hazırlıksız.
Hep CHP'li belediyelerin olduğu yer yanıyor.
Canımız yanıyor.
Şöyle bir söz.
Canımız yanıyor yani, ne diyelim abi. Vatan hainleri utansın yani.
Bunları kim yapıyor yani? Bu yangını kim yapıyor yani?
Yani PKK yapıyor, kim yapacak abi?
Bunun önüne nasıl geçilecek?
Onu devlet belirleyeceğiz de başımızda bir devlet varsa.
Şu an devletin olduğunu düşünmüyor musunuz?
Başımızda bir hükümetin olduğunu düşünmüyorum.
Bu alemde teksin, mermi gibisin abi.
Hadi bakayım. Biliyorsunuz bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi bu konu hakkındaki düşüncelerimizi bana değil de baştakilere sormak lazım.
Siz kendinizi devletin yerine koyun. Şu an devletin cumhurbaşkanısınız.
Evet.
Ne gibi çalışmalar yürütürdünüz? Aklınıza herhangi bir fikir var mı?
Bakın bir dakika. Eğer şu anı düşünüyorsak zaten devlet değiliz. Tamam mı? Yani eğer devletsek geleceği düşünmemiz lazım. Geleceği düşündüğümüz zaman da Türkiye'nin işte batı bölgelerinde yaklaşık %60, %70 oranında bir ormanlık alan olduğunu ve bunun tamamen çam olduğunu, yazın sıcak zamanlarında her zaman hiçbir şey olmasa bile ne derler, sabotaj şu bu olmasa bile kendi içinde yanma imkanlarının, yanma olanaklarının sürekli bulunduğunu bilmek zorundadır yönetenler. Onu bildikleri için de ona uygun önlemleri o zaman almak zorundadırlar.
Şu anki Türk Hava Kurumu'yla Orman Bakanlığı arasındaki anlaşmazlıktan haberiniz var mı?
Var.
Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi bakın, yönetenler her şeyi kendine yontarlarsa, geleceğimiz nokta budur. Yani devleti yönetmek cebi doldurmak demek değildir. Devleti yönetmek objektif koşullarda objektif değerlendirme yapıp ona uygun kararlar alıp onu uygulamak demektir. Yoksa buradan kendime ne kadar fayda sağlarım, şuradan ne kadar fayda sağlarım mantığıyla hareket edersek geleceğimiz nokta budur.
Haklısınız, teşekkür ediyorum. YouTube kanalımız Yazı Tura Trailer. Yazarsanız izleyebilirsiniz. Yazı Tura Trailer ya da Instagram'ınız varsa Yazı Tura 1 lira. İyi günler.
Üzgünüz. Yani hiç kimse böyle olmasını istemezdi.
Ama umarım yani bunu yapanlar bir an önce cezasını çeksinler.
Şu anki yapılan provokasyonlardan haberiniz vardır.
Evet, hepsinden var.
Ünlülerimizin yaptığı açıklamalardan haberiniz var mı?
Var. Birçok ünlümüze gerçekten çok teşekkür ederim. Onlar da ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Biz de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gerçekten bizim de hani böyle içimizde cız eden bir şey. Yani söyleyince böyle insanın tüyleri diken diken oluyor. Herkese çok geçmiş olsun diyorum buradan. Umarım bir an önce bu felaketten kurtuluruz. Rica ederim.
Teşekkürler, iyi günler.
Yakanları asmak lazım.
Net. CİĞERLERİMİZ YANIYOR.
Evet, çok üzgünüz, çok üzgünüz, evet maalesef.
Yangınlar var haliyle. Bu konu hakkında yürütülmesi gereken çalışmalar, bir şey düşündünüz mü hiç? Şöyle yapılsa daha iyi olur.
Yürütülmesi için halkın sorunu. Şimdi doğaya karşı bir şey yapamazsın ki. Doğadan dünyanın her tarafı yanıyor. Bir Türkiye yanmıyor.
Evet, hak.
İnsanoğlunun biliyor musun? Politik bir soru mu sormak istiyorum?
Yok, yok, yok.
Politik.
Politikte istediğiniz gibi cevap verin.
Biz de insanoğlunun maalesef sonuçta yapmış olduğumuz yaşantı tarzını değiştirmediğimiz için şu an mükafatını görüyoruz.
İlk önce medyada bunları hep uçağımız yok, şuyumuz yok, helikopterimiz yok gibi eleştiriyoruz ama ilk önce bence kimin yaktığı önemli olan. Benim düşüncem bu.
Peki abi kim yakıyor?
Bence terör örgütü militanları yakıyor ya da sempatizanları yakıyor yani. Yani PKK'ya mensup, yani bizden, ülkemizden veya vatanımızdan edinemedikleri şeyleri bu yolla bence edinmeye çalışıyorlar.
Bir an önce söndürülmesini istiyorum.
Yeterli önlem alındığını düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Yani uçakla müdahale edilebilir.
Mesela
Bizim Türk Hava Kurumumuz biliyorsunuz yıllarca bu görevi yaptı. Sadece bizim ülkemizde de değil. O yüzden uçakla söndürülebilir. Bu önlenebilirdi. Bu kadar yangın olmayabilirdi diye düşünüyorum ben.
Vallahi gidişatımız iyi değil.
hangi konuda abi?
Her konuda. Bugün yangın yarı, yarın bakmışsın araçlar kundaklanacak.
Hani bir önlem...
Hepsi olacak bunların.
Peki bir önlem alınsa, yani bir önlem alınsa.
Sonumuz iyi. Alırsa olacaktı ama önlem alınmadı. Şimdiye kadar bak Türkiye'de yangın söndürme uçağımızın olduğunu bilmiyorduk. Daha yeni öğrendik.
Ormanlarımız yanıyor.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Sonuçta bu sizin ya da sizin çocuklarınızın geleceğinin bir yani gerçekten kötüye gitmesi demek.
Abi şimdi küfretmek yasak değil mi? Bu ormanları kim yakıyorsa abi. Onun ben var ya.
Mesela kardeşim orman, sen Marmaris'teydin mesela diyorum o gün.
Tamam abi.
Çocuğu gördün yakını, ne yapardın?
Abi ne yapardım biliyor musun sen? Düşünmek bile istemezsin.
Hadi be.
Vallahi bak abi.
Eyvallah.
Abi biz buralardan nefes alıyoruz. Şimdi bu ağaç olmasa biz nasıl nefes alacağız? Bu böbrek ne işe yarayacak?
Haklısın.
Şimdi abi sigara içenler bu ağaç olmasa lak diye ölür hemen. Yani ama abi yakanı görmek istemem. Allah'ından bulmasın, mümkünse bizden bulsun.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Abi çok bildiğim yok yani. Ben de yabancıyım. Afganistanlıyım.
Ama çok üzgün oldum. Niye üzgün oldum abi? Doğal bir şey yani. Niye öyle olsun yani? Bu kadar yani.
Teşekkürler.
İnşallah geçmiş olsun yani.
Sağ ol. Teşekkürler kardeşim.
Ben de üzgün oldum. Ben de 6 sene beri buradayım. Türkiye'de yaşıyorum ama gerçekten çok üzgün oldum yani.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler kardeşim.
Vallahi maske çıkarsam sıkıntı olur mu?
Tabii tabii sorun olmaz.
Yani ateşin çocukları yaptı deniyor ama inşallah onlar, yani nasıl anlatayım? İnşallah yapanlar en kısa zamanda bulunur ve yani nasıl anlatsam cezasız kalmazlar diyeyim. Çünkü gördüğümüz gibi Manavgat'ta, ne bileyim burada bile Buldan'da, Tavas'ta yangınlar çıktı. Manavgat mesela 8 gündür yanıyor fakat hatta Twitter'da falan gündem oldu Help Türkiye diye. Ama bunun bir acizlik olduğunu düşünüyorlar ama ben pek öyle düşünmüyorum yani.
Değil mi? Acizlik oldu değil yani.
Yok, daha zaten geçen de Somali'ye, ya bizim şu anda ülkemiz yanarken de Somali'ye bir yardım gitti. Onun yerine bence bir, nasıl anlatayım şimdi, daha iyi yerlere kullanabilirdik abi, öyle diyeyim daha güzel.
Yangınlar hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi yangınlar hakkında ne düşünelim hocam? Ben aslen buralı değilim, Almanya'da yaşıyorum ama gerçekten çok üzüldüm.
Olsun abi, illaki
Manavgat'taydım. Manavgat yangınını bizzat kendim yaşadım. Hatta otelimi daha erken bırakmak zorunda kaldım yangından dolayı. Yardım da ettik arkadaşlarımıza ama çok üzülüyoruz. Tabii bunu yapanlar bir an önce bulunup cezalandırılması lazım.
biliyorsunuz.
Yakıyorlar ya. Şerefsizler yakıyorlar yani.
Yani bir önlem alındığını düşünüyor musunuz?
Ya önlem illaki alınıyor ama yakıyorlar yani. Halkımız bilinçsiz bu konuda.
Peki sebebini biliyorsanız bir açıklar mısınız?
Sebebini ben bilemem. Yetkililer bilir ama sebebi şudur büyük ihtimal. Yani televizyonlarda izliyorlar. Macera arıyor halkımız kendine.